Bir gece arkadaş grubuyla birlikte eski bir kumarhanede gizli bir oyun düzenlendi. Masada büyük bir ödül vardı ama kimse kuralları tam bilmiyordu. İlk tur başladı. Herkes strateji peşindeydi. Kimisi blöf yapıyor, kimisi sessizce kazanmayı planlıyordu. Masadaki gerginlik hissedilebiliyordu. Kahkahalar ve sessizlik bir aradaydı. Tur ilerledikçe kimsenin beklemediği bir şey oldu. Ödülü kazanacak kişi açıkça belli oldu. Ama bir sorun vardı. Kazananın maskesi düşürülünce herkes şok oldu. Kazanan, yıllardır grupta olan ve kimsenin fark etmediği biriydi. Sessiz ve dikkatli, herkesi manipüle etmişti. Herkes şaşkın, masadaki para ve ödül bir anda anlamını yitirdi. Kazanan sadece parasını değil, güveni ve üstün zekayı da kazanmıştı. Ve fısıltıyla söyledi, gerçek oyun kim kazanır değil, kim kaybeder diye oynanır. Metin sonu. Siz olsaydınız risk alır mıydınız? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın.